Bana saygı duyduğun için teşekkürler. Hala zaman var Naren. Herkesin önünde beni soymaya yüreğin yetmiyorsa, bence bu testten hemen vazgeçebilirsin. Çünkü senin böyle kaybettiğini görmek istemiyorum.
<laughs> Demek bu benim sınavım, öyle mi? Hadi bakalım. Gösteri zamanı.
Son sınavın için hazır mısın?
Peki sen hazır mısın?
Bu son uyarı. Başka olmayacak. Kameralar açık, seni çekecek.
Biliyorum. Ve hep de açık kalsınlar.
Beni test etmek istiyordun değil mi? Ama bu test senin için olacak. Soyunacak olan ben olabilirim. Ama unutma ki senin aşkın aşağılanacak. Herkesin önünde beni soymaya yüreğin yetmiyorsa bence bu testten hemen vazgeçebilirsin. Çünkü senin böyle kaybettiğini görmek istemiyorum.
Naren? Naren? Ne oldu sana? Neyin var? Söylesene. Sorun nedir?
Çok büyük bir hata yaptım baba. Pooja'ya güvenmem gerekiyor. Onun yanlış bir şey yapmayacağını bilmeliydim. Onun masumluğunu kanıtlamasını istemiyorum. Çünkü suçlu olan benim. Pooja'ya ve hepinize haksızlık ettim. Baba, ben bugün tüm kontrolümü kaybettim. Baba, ben Pooja'yı geri istiyorum. O beni affeder mi baba?
Evet.
Kahretsin! Kahretsin! Onların aşk hikayesine artık kötü adamın girme zamanı geldi.
Anne, çok mutluyum. Bugün artık senin gerçek gelinin olacağım. Oğlun hatasını anladı. Oğlun Naren bana olan nefretinden vazgeçti artık. Gözlerinde bana olan sevgisini görebiliyorum. Teşekkür ederim anne. Naren'i kazanmamda bana çok yardım ettin.
Hayır. Naren'i tekrar kaybetmeye asla dayanamam.
Bu geceyi sabırsızlıkla bekliyorum. Yarın sabah, yarın sabah benim olacaksın. Sadece benim. Söyle bakalım Rahul.
Söylesenize Bay Kapoor. Neden resimlerine bakıp duruyorsunuz onun? Sonunda Pooja'dan istediğinizi almanın zamanı geldi de geçiyor Bay Kapoor.
Nasıl yani?
Naren, Pooja seni her zaman sevdi. Artık hatanı anladığına göre seni geri çevirmez. Naren oğlum, bugün, bugün sen Pooja'ya kalbini aç. Hatalı olduğunu söyle ve ondan özür dile oğlum. Eğer içtenlikle özür dilersen Pooja seni kesinlikle affeder. Ayrıca bir şey daha var. Bu sefer karının yanına gittiğinde yanında da bu sinduru götür oğlum. Sindur genç bir kızın hayatında çok özel bir yere sahiptir. Bunu gördüğünde seni geri çeviremez.
Benden uzaklaşmana izin vermeyeceğim. Bu mektupları bana okumanı sağlayacağım. Bir yıl aradan sonra ellerinle bana sindur süreceksin. Çok heyecanlıyım.
Bana istediğin cezayı verebilirsin Pooja. Asla sesimi bile çıkarmayacağım. Lütfen özrümü kabul et.
Senden tüm kalbimle özür diliyorum Pooja.
सुख दुख झूठे, धन भी झूठा, झूठी मोह माया। सच्चा मन का वो कोना जहाँ, प्रेम रतन पाया, प्रेम रतन पाया।
Bay Kapoor? Bay Kapoor, Amerika'ya vardınız mı?
Hayır, ben o uçağa binmedim Pooja. Doğruyu söylemek gerekirse... Nerede olursam olayım, hayatımda sen olmadan hiçbir şeyin anlamı yok. Ben seni tüm kalbimle seviyorum Pooja. Ama inan bana senden hiçbir beklentim yok.
Bay Kapoor, bunları neden söylüyorsunuz? Ayrıca neredesiniz siz?
Benim için endişelenme. Naren'le eski hayatına geri dönebilirsin Pooja. Seni sadece veda etmek için aramıştım. Yüzündeki o gülümsemeyi gördüm ya, artık huzur içinde ölebilirim.
Bay Kapoor, böyle söylemeyin. Neredesiniz siz? Hemen geleceğim. Pişman olacağınız bir şey yapmayın.
Hayır Pooja. Sakın beni durdurmaya çalışma. Ben kararımı çoktan verdim. Ölmem herkes için daha iyi. Yaklaşık on dakika içinde cesedimi otelin önünde bulabilirsin Pooja. Artık zamanı geldi.
Bay Kapoor, lütfen yapmayın. Hemen oraya geliyorum. Pişman olacağınız bir şey yapmayın lütfen. Hatırım için.